Komutanım. Komutanım. Nabzı atıyor komutanım. Oh. Şükürler olsun. Sabri bir şeyler yap. Yemin olsun bu defa bu şerefsiz Boran'ı öldüreceğim. Vallahi öldüreceğim. Elektrik vermişler. Sonra da kalbi durmuş. Epinefrin epine yapmışlar. İyi de neden öldürmeye çalışıp sonra diriltmişler ki? Kim yapar bunu? Nadia komutanım. Nadia evin içine bomba koymuş. Yine not bırakmış. Evi tuzakladım. Çıkarken zahmet olmazsa evi patlatın. Ali'ye iyi bakın. Hadi Nadia, nerede kaldın? Boom, <laughs> Bum. Nadia Şov. Helal olsun. Kimin öğrencisi? Pençetim efsanesi onun elleriyle biterse havasından hiç geçilmez artık. Bugün senin ikinci doğum günün Ali Yüzbaşı. Ve bunu bombalarla kutluyoruz.